Nihai Tüketici kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle XDrive markasına ait Akdeniz modeli oyuncu koltuğunun incelemesini yapacağım. Artı eksi özelliklerini sıralayacağım. Kısa bir video tutacağım ama bence sorularınızı umarım tabii istediğiniz cevapları almış olursunuz. Öncelikle rakipsiz fiyatla, yani şu an için konuşuyorum. İleride nasıl olur onu bilemem. Rakipsiz fiyatla Gamemar firmasından koltuğu tedarik ettim. Kendileri çok yardımcı oldular. İletişim seviyesi ve hizmet kalitesi çok yüksek bir firma. Onu söyleyeyim. WhatsApp üzerinden yani sanki bir arkadaşımla yazışır gibi kendilerine sorumu yönelttiğimde çok kısa dakikalar içerisinde geri dönüşler aldım. Sorularıma cevaplar verildi. Çok güzel bir şekilde sevkiyat edildi ve tarafıma ulaştı. Kendileri oyuncu ekipmanları sınıfında, yani daha doğrusu kategorisinde diyelim, gerçekten birçok ürün grubunu sitesinde barındıran bir firma. Burada çok kısa bir şeye değinmek isterim. Her yerden alışveriş yapabiliriz. Ama benim için önemli olan satın alma öncesi, satın alma sonrası iletişim kalitesidir. İletişim gerçekten çok yüksek arkadaşlar. Bunu size açık açık söyleyebilirim. Yani ben kendileri bana şu anda sponsor değiller. Ben iyiye iyi, kötüye kötü diyen bir insanım. İlk kez kendilerinden alışveriş yaptım ve memnun kaldım. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Siz tabii ki gene tüketici olarak incelemelerinizi yaparsınız. A firması, B firması farklı kararlar verirsiniz. Buna saygı duyuyorum. Ben sizi yönlendirmiyorum. Ama benim için önemli olan iletişim, ürünün kısa sürede kargoya verilmesi, ürünün güzel paketlenmiş ve sorunsuz bir şekilde tarafıma ulaşması. Sonuçta kendileri bu ürünün üreticisi değil. Gelelim ürünümüze. Hemen özetle ben bir videoda ne arıyorsam şu anda size de aynısını sunmaya çalışacağım. Ne arıyorum ben videoda? Ürünün ya, tabii ki kurulumunu yapıyorlar falan ama ben kurulumunu yaptım. Ben bunu kullandım. Ben bunun size artı eksi yönlerini sıralayacağım. Şimdi gelelim artılarına. Bir kere görsel açıdan gerçekten göze hitap eden, yayınlarda kullandığımda yani bir müdür koltuğu dediğimiz ofis tipi koltuktan geçiş yaptım ben. Yayınlarda hemen ilgisini çekti arkadaşlarımın. Güzel olmuş abi, iyi günlerde kullan vesaire vesaire. Şimdi bir kere deri koltuk. Herkeste şöyle bir şey var. Kumaş mı deri mi? Bu tabii ki tercih meselesi ama ben bundan önce de 6 sene deri kullandım. Şu anda da deri kullanıyorum. Terletmiyor mu? Terletiyor. Ama terletme durumu da tamamen sizlerin bünyenizin oluşturduğu, yani biyolojik bünyenin oluşturduğu tere bağlı. Bunun sizi ne derece rahatsız ettiğine bağlı.
Beni rahatsız edecek kadar terleten bir koltuk değil. Onu öncelikle söyleyeyim. Derinin kumaşa göre avantajları var. Nedir avantajları? Kumaş diyoruz ki daha az terletiyor. Tamam, kumaş hava alıyor. Bunda hemfikiriz. Ama deride daha az leke yapar. Leke yapmayabilir bile o derece. Ve çok rahat silinip temizlenebilir. Kumaşta böyle değil arkadaşlar. Ben daha bugün arabamın koltuklarını, kumaş koltuk aracım, yıkattım. Silmekle önüne geçemedik. Ne yapıyoruz ki arabanın içerisinde? Bir de öyle düşün. En ufak bir şey iz yapar. O yüzden ben deri koltuk taraftarıyım. Gene bu üründe de onu tercih ettim. Ürünün firmanın tarafıma göndermiş olduğu YouTube kanallarına ait montaj videosu çok net ve açıklayıcı. Televizyona yansıttım. Bunun sonrasında da oradan durdur başlat, durdur başlat diye diye montajını yaptım. Ürünün içerisinden iki çift aylan çıkıyor. Pardon, düzeltiyorum. Bunlarla zaten tüm montajı yapabiliyorsunuz. Bazı yerleri zaten direkt hani geçme takma. Ürün kutusundan nasıl çıkıyor? Sırt bölgesi büyük bir kutunun içerisinde geliyor. Sırt bölgesi ayrı bir poşette. Oturduğumuz kısım ayrı bir poşette. Ayak kısmı fileli bir malzemeye sarılı ve yanında bir de bunlarla gerekli olan işte tekerleklerin, bazı kapakların olduğu, aksesuarların olduğu ayrıca bir kutu var. Bu kutu konusunda da çok kısa bir şey eklemek istiyorum. İnşallah buradan görüşüm firmaya ulaşır. Şimdi ben bunu çalıştığım iş yerime istedim. Çünkü mesai saatlerinde evimde bu dönemde kimse bulunmuyor. Kutuyu arabama sığdıramadım. Ne bagajına ne arka koltuğuna girmedi. Buradan firmaya sadece bir rica babında şunu söylemek isterim. Birden fazla parçalı bir kutu falan yapılabilir. Çünkü normalde zaten bunu şöyle baktığınız zaman işte sırtı, oturağı ve ayakları olarak zaten 3 parçalı. Kullanacağımız montaj için gerekli olanlar zaten ayrıca bir ufak kutu. Yani bir şekilde bir kutu çalışması yapılabilir. Ben bunu evime getirmek için ilk önce iş yerimde kutusunu açtım. Bunları ayrı ayrı aracıma yükledim. Sonra da eve ayrı ayrı çıkardım. Çünkü zaten hani tutamıyorsunuz yani hepsini bir arada. Ne kadar demonte geliyor dersek şu yastıklar ayrı geliyor. Alt oturduğumuz kısmı kolçaklarıyla beraber falan tek parça geliyor. Bizim burada en dikkat edeceğimiz şey, firmanın zaten çok güzel videosu da var. Amortisör kısmı, ayaklardaki işte ayaklara tekerleğin montaj edilmesi. Tekerlek montajında zaten bir şey yok. Ters çeviriyoruz, bastırıyoruz. Sağlam bastırıyorsunuz çünkü gerçekten dayanıklı bir malzemeden üretilmiş. Bu yüzden tekerleğin girmesi de biraz zor. Ben o kısımda zorlandım. Eksi avantajlarının eksilerden devam edelim madem başlamışken. Öncelikle şu kısımlarda bunlar bir koruma kapağı. Bunların altında ne var? Gövdeyi oturma kısmına sabitleyen vida sistemi var.
Alyanla sıkılıyor. Tamam, burası güzel, harika ama bir böyle oyuntunun içerisinde alyanla montaj yapılıyor. Bu birazcık zor. Ben burada farklı bir kendi malzemelerimden kullandım montaj için. İkincisi şu derinin şurada bulunan vida kısımlarında şurada bence bir metal plaket olması lazımdı. Yani biz aslında deliğin içerisinde bulunan vida yerine vidalamayı yapıyoruz. Öyle tabir edeyim. Yanlışsam düzeltin. Siz beni anladınız. Orada derinin zaman içerisinde esnememesi için veya işte yapılan hareketlerden dolayı bir olur ya bir oynar, yırtılmaması, başka bir sorun olmaması için şöyle açımı birazcık düzelteyim. Orada bir plaket olması lazımdı. Ben bazı farklı ürün gruplarında incelerken bunu gördüm. Bu da eksi bir yana. İkinci olarak ne ekleyebiliriz? Paketlemeden dedik birazcık eksi. Yani kutuda bir kolaylık, taşınabilirlik sağlanması lazım. Nasıl olacak bilmiyorum. Yani her şeyin böyle bilmiyorum. Çünkü ben arabama koyamadım. Bunu herkes evine isteyemez. Evinizde kimse yoktur. O an tatile çıkıyorsunuzdur, iş yerinize istersiniz. Arabamıza sığmıyor. Burası bir eksi. Ama ne yapılabilir onu da bilmiyorum. Gelelim diğer inceleme kısımlarını şöyle de çevireyim bu arada. Arka kısmı simsiyah. Ayak kısmımız gördüğünüz gibi zaten kırmızı. Kırmızı ve siyah kombinini sevdiğim için ben tercih ettim. Diğer kısımdan ne vardır olumsuz diyebileceğimiz kolçaklar. Kolçaklar yukarı aşağı hareket ederken mandallı. Bu çok güzel. Tamam ama ileri geri hareket ederken bakın hiçbir mandal yok. Otururken şu şekilde şunu da çıkartayım. Otururken yani ister istemez bunlar ileri geri kayıyor. Yani nedir? Oturuyorsunuzdur, geri kayar yüklendiğinizde. İleri çekiyorsunuzdur, ileri doğru bir hamleyle gidiyorsunuzdur, ileri kayar. Bunlar da kilit mekanizmasının olmamasını olumsuz değerlendirdim. Bunun haricinde ekleyebileceğim olumlulardan tabii ki devam edeceğiz şimdi. Amortisörü vesairesi kaliteli. Bunlardan hiçbir sıkıntı yaşamadım. Oturması rahat. Kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Sırt tablasını ayarlarsınız. Kendi istediğiniz şekle gelir. Ben kolçakları en az seviyede tuttum. Çünkü masamda üst seviyede aldığım zaman işim bittiğinde masanın altına doğru girmiyor. Bunun ölçülerine dikkat etmeniz lazım. Gerekirse satın aldığım firmadan destek alabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Kullanımı rahat. Göze hitabı yüksek. Fiyatına göre dediğim gibi bu bir deneyimleme sürecinden geçiyor. Yani ben bunun üzerinde her akşam oturdum. Her akşam arkadaşlarımla hemen hemen vakit geçirdiğim zamanlar oldu. Bir saat, 2 saat, yarım saat neyse. Hiçbir problem yaşamadım.
Bunun haricinde zaten yani marka kendini bu kategoride zaten yer etmiş bir marka. Hani bunu konuşma ihtiyacı duymuyorum. Bunun haricinde ne ekleyebilirim sizlere? Dediğim gibi satın aldığım firmanın linkini açıklama kısmında bırakacağım, videonun açıklama kısmında. Kendilerinden gerekli istediğiniz bütün bilgileri alabilirsiniz. Firma bu konuda, bu ürün grubunda konuşabilirim. Çünkü sadece kendilerinden bu ürünün tedariğini yaptım. Gerçekten uzmanlar. Öyle düşününce diğer ürünlerde de gönül rahatlığıyla kendilerine danışıp ürün satın alabilirsiniz. Koltuk satın alırken nedir derdimiz? Vücut ölçülerimize uygun bir koltuk almamız lazım. Boy, kilo veya farklı bir şey. Yani vücudumuzdaki bir bölge. Bununla ilgili destek alın. Bunu firmaya sorun. Ben firmaya sorduğumda benim aklımda hangisi de 15'li modeli vardı. 15'li modelini danıştığımda bana uygun olmadığını, Akdeniz veya Fırtına modeline yönlendirdiler kendileri beni. Akdeniz modelinin, yani şu anda incelemesini yaptığım modelin en çok satılan model olduğu söylendi. Durum bu. Bu yüzden firmadan destek alın. Yani telefon açabiliyorsunuz, telefon. Vaktiniz kısıtlıysa WhatsApp'tan tek bir mesaj içerisinde toplu sorularınızı gönderin. Cevap alacaksınız kısa sürede eminim. Yani aksi bir durum olmazsa ben başından sonuna kadar satın alma sürecinden evime gelene kadar bir iki sorum olduğunda kesinlikle kendilerinden çok kısa sürede cevap aldım. Onu söylemek isterim. Kullanımı rahat. Gacırtı gucurtu yok. Amortisörü kaliteli. Tekerlek yapısında da hiçbir rahatsız edici durum yok. Yani başka ekleyebileceğim bir şey şöyle düşünüyorum. Pek fazla bir şey yok. Tavsiye etme kısmına gelirsek, bütçeniz dahilinde kesinlikle ben bu ürünü tavsiye ederim. Bütçeniz daha düşükse ne yapabilirsiniz? Ya bütçe yükseltin ya da birazcık daha bekleyin. Yani koltuk almak önemli. Koltuk, masa, bunlar bildiğiniz üzere şimdi teknoloji üzerine de incelemeler yapıyorum. Sürekli değiştirilecek şeyler değil. Sürekli yani ben masamı değiştireyim, sürekli koltuğumu değiştireyim. Hem çok zahmetli hem de yani bir yerden sonra hani israf bence. Ben şimdi bundan önceki yönetici koltuğumu 6 yıl kullandım. Artık belimde sıkıntı var benim. Ben de bel desteği yeterli değildi. İşte boynuma rahatsızlık veriyor, düzgün oturmuyorum. Bu yüzden de birazcık da dedim yani videolar çekiyorum, arkadaşlarımla yayınlara katılıyorum vesaire. Göze de hitap etsin ama vücuduma da doğru oturuş biçimini versin. Bel desteği olsun, boyun desteği olsun işte dizi film izlerken veya edit yaparken. Bununla karar kıldım. Bunun haricinde sizlere daha fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Montajı zor değildi. Ayak kısımlarına birazcık daha fazla güç uygulamanız lazım tekerleri takarken. Aylanlı yapılan dediğim şu kısımlarda ise Yani daha destekli tutabileceğiniz işte tornavidanın ucuna biliyorsunuz alyana uyumlu falan aparatlar takılıyor. Ben öyle kullandım. Daha bilek desteğiyle sıkarak montajını yaptım. Onu tercih de edebilirsiniz. Ya da belki eliniz benden daha yatkındır. Alyanla işinizi görebilirsiniz. Kutunun içerisinden çıkanlar haricinde hiçbir şeye ihtiyacınız yok normal şartlarda. Onu söyleyeyim. Bana bakmayın. Belki de ben yapamadım. Doğruya doğru. Sizin eliniz daha yatkındır. Yani tornavida dahi kullanmadım. Çünkü kutunun içerisinden çıkan iki alyanla bütün montajı bitiyor. Çok detaylı bir montaj yok. Amortisör kısmının montajına dikkat edin. Firmanın zaten iletişime geçin. Kendileri size bir YouTube linki atacaklar. Kendi montajlarını gösteriyorlar. Onu durdur başlat yapa yapa çok net bir şekilde videodan ilerleyerek montajını yapabilirsiniz. Ben tek başıma yaptım. O anda müsait olan sahibi bendim. Ben yaptım. İki kişi yaparsanız çok daha rahat yaparsınız. Daha hızlı gerçekleşir. Çünkü koltuğun ana gövdesini amortisörün üstüne oturtturmak, sonra montajını yapmak veya videodaki sıralamaya göre oturma kısmını, sırt kısmını geçirip ondan sonra 2-2 4 yerden alyanla sıkmak. Bu arada da sırtı zapt etmeniz lazım. Delik hizalarına denk gelecek. Biraz zahmetli, meşakkatli. Bunun haricinde sizlere söyleyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. İnşallah videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olun lütfen, rica ediyorum. Ben sizlere bu şekilde kullandığım, deneyimlediğim ürünleri olumlu veya olumsuz olarak değerlendirmesini yapacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.